Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Henryi bin dört yüz kupaya kadar kasmaya çalışıyorum. Henryi bin dört yüz kupa yapıp oradan gelen elmasla bir sürü bu kasaları açacağım, yani açabildiğim kadar. Hepsini açarım herhalde. Aynen, hepsini açabiliyorum. Hepsini açıp feromon esansı çıkartmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Oo, altın pompalıyı gördüm. Eyvah. Önce silah alacağım bu sefer. İlk kere çocuğun sayesinde iyileştik. Kutusunu kırdım diye sinirlendi biraz. Ben buraya... Gözcüsü var değil mi onun? Varmış vallahi. <clears throat> Kit var mıydı acaba? Sizce kaç seviyedir? Kusura bakma. Normalde kabul ederdim ama artık etmiyorum. Şu durumda ed-, ede-, edemeyecek bir durumdayım. Çok yüksek adamlar var çünkü. Bir de bayağı hastayım. Çok hastayım bu arada. Sesim geliyorsa okula falan da hiç gitmedim mesela. Bak ya. <clears throat> Okula pardon böldü. Şey böldü söz, sözümü. Okula falan da gitmedim. Çok hastayım. Sesim kötü geliyor sözlerim ve bayağıdır video çekmiyorum. Çünkü bayağı meşgulüm. Bayağı meşgulüm. Zeka kendimi acındırabildim mi şu an anlamıyorum. Böyle şirinlik yapıyorum. Öldüre... Şu an ben tek atarım böyle. Aa, Elif Kaya, ben tanıyorum sanki onu bir yerden. İşte bakın bu yüzden işe yarıyor bu. Unutmuşum mesela ben böyle bir şeyin ne olduğunu. Şimdi çok işe yarıyor. Yapacak bir şey yok. Aslında gidip havuzun içine falan girebilirdim. Nice. Bakın bakın adamlara bakın. Hep bin altı yüz kupa ve üzeri adamlar var.
Hatta bin iki yüz altı yok galiba. Shelly'nin seviyesi düşüktü. Ya mızrağı alalım. Ben bu Shelly'yi alırım ki. Kutsal sandaleti de var, şeye de giremiyor. İki tane silah var onun. Eyvah, öldük mü? Nasıl iki tane silah vardı? Kafamda deli sorular. İlk eşkidesi de yoktu. Olsa kaçardım. Bu Zek az önceki Zek olabilir mi? Çok merak ettim şu an. Bir dakika, hatta kontrol edeceğim ya. İçimde kalmasın. Acaba. <clears throat> Bakalım. Vallahi o. O beni tanır herhalde. Henry yok çünkü. Oha. Peşinden de gitmeyeyim ya. Obo obo oba. Bruce beni bilmiyor. Direkt tek atar. Yamulurum. Eksi on iki yesim yok. Gördüm o. A. on iki seviyeymiş. Ya sırrı daha, daha önce bassaydım keşke. Lerinin pasifinden nefret ediyorum. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Şuraya gitsem. Gerçi donma var. Her yerde de problemli rakip var arkadaş. Bu ne? Bir tane yay bulsam korumaları öldürmek için yeterli olur.
Ya öleceğim şimdi. Neyse Henry'im ölmedim. <clears throat> Uy Oli. Kaç seviye lan göremiyorum, telefonun şeyi var. Tak. Sniper mıyım neyim be? Ah. Bak tiplere bak. Oh Jade ikide iki. Of Jade'in vampir dişi var ya, çok güzel oldu. Can fulledi adam. Bana atlayacak mı? Şerefsiz. Yine yayla vurmayı planlıyor. Öldük mü? Ölmedik. Öldürecek değil mi? Aa öldürmedi. Diğerlerini öldürmüştü ya, o yüzden korkmuştum. Korktum yani. Aa iyileşemiyorum. Yaklaşırsam pasif atacak biliyorum. Ölür zaten. Neyse üçüncüyüz, nice. Uy artı yirmi bir geldi. Çok güzel geldi be. Bu videoda uzun oluversin. Oha! Ya ben böyle ilk ilişkide bakın küfür etmeyeceğim. Abi, küfre gerek yok. Küfre gerek yok. Hayır ya, küçücük map'te kanka full mod var.
Aha. Çok güzel bomboş alan vallahi. Efsane ev sonları cümbür cemaat muhtemelen ama. Kaç seviyeydi lan o? Aa. Kırt. Oldu, peşimizi bıraktı sağ olsun. Neyse. Öldürdüğüm için sinirlendi mi acaba? <laughs> Kilini çaldım ya. Kaç kaç şey lan o? Seviyesi düşükse saldırırım. Orak ne kanka ya? Çok bir işe yaramıyor. Adamın oranlı seviyesi bayağı düşmüş ama gıcık oldum yani. Acaba kitin birini kullansam mı? Abi o kadar can çalmam var niye kullandın diye olabilirsiniz de. Canım az diye üşüşecek bir sürü adam var. Nasıl hayattayım oğlum ben? Artı yedi alıyorum şimdi olur. Unutuyorum durmadan bu etkenin olduğunu, öğenin olduğunu. Ah, ona değmesem Nix'ten can çalmaya deneyecek. Olsun, artı on iki çok güzel. O, o ne lan? Oha, yirmi seviye Rocky. Oğlum oyun çok kasıyor. Oğlum herkes yirmi seviye, ne oluyor? Korkuyorum ha. Pepper görüyor beni. Pepper'ın ölmesi lazım. Beni görebilecek tek kişi muhtemelen o olacak.
Ya Pepper ne kanka ya. <clears throat> Silahım da yok. Eksi sekiz alıyorum. <laughs> Oyunun en güçlü karakteri yirmi seviye bir de. Hadi lan burada adam olmasın lütfen, Allah'ım lütfen. Hiç adam olmasın burada. Oh. Bayağı hoşuma gitti bak bu burada adam olması. Oha. Şerefsiz. Silah bulsam aslında. Ben de arkadaş katla. <coughs> Kabul etmeyecek ama olsun. Eğlencesine. Artı beş almışız galiba. Ah oh sonunda. Standart web bir de. Of. Burada ateş ateş şeyini çıkaracağım ve şey takacağım. Hmm, hayat kutusu. Neyse ben ortadan uzaklaşsam mı diyeceğim de kimse yok zaten. Sağ üstteki Rocky var ya. Of, sağdaki Don'la da çok korkunç. Max de çok korkunç. Valla en güçlü karakterler. bin altı yüz kupa veya üzeri gelmiş. bin sekiz yüz pardon. Lan. Dük. Nix mi oldu? Eyvah uçmam bitti. Kimse olmasın. Uh. <clears throat> Acilen kutuya dönüşmem lazım. Ve internet niye kasıyor? Eyvah öldüm. Ne? Öldüm. Acı lan bana. Şerefsiz acısana. Ya ni Max Allah belanı versin. Çekil yolumdan ya. Max'i ısıracağım diye durdum. Şurada bayağı kutu oluyordu galiba. İkili falan çıkıyordu, üçlü. Eyvah o Henry inşallah düşük leveldir ve ölür, ölür. Çünkü yerimi görebilecek, saptayabilecek tek kişi olacak. Bu Nix geçen elki şey olan Nix mi? dokuz seviye. Evet, en alakasız yerlere gidiyor bak pusmaya, görüyor musun? Görüyor musun ikisini de?
Başla artık. Bu kırk iki kişi de duruyordu az önce. Şimdi otuz kişi duruyor. Evet, bayağı kutu çıktı. Lan takmayı unutmuşum. Niye söyle niye söylemiyorsunuz? <clears throat> Benim de aklım neredeyse. O ne? O ne? Seviyesi. Seviyesi kaç? Vallahi göremedim. <clears throat> Şimdi bir ses on iki diyor. Aha. Tamam, şaka lan şaka. Güllüye yaptık. Şimdi o bizi kaçtı sansın. Oo. O ne lan? yirmi seviye. Benim bak iki tane bak hiç şakam yok beyler. Efsanevi korumaya aktifle tek atıyor. Oyun başladığı gibi tek atıyor efsanevi korumaya. Herkesi biçiyor vallahi herkesi. Eyvah. Ne yaptım ben? Beklememeliydim. Ne yaptım? Kafamı tüküreyim. Üf, eksi yemişiz. Neyse ben şimdi videoyu kapatayım. Kat, kasa, aç, kasa açılımı kısmını videonun sonuna eklerim. Hadi kendinize iyi bakın. <clears throat> Evet, kasa açılımıyla geldim. Bu arada bu Henryi ilk e, bin dört yüz kupa karakterim oldu. Ve para miktarı iki katına artmış. Vay. Neyse. Daha, daha şimdi bitir, bitirmez tabii ekran görüntüsünü almak istiyorum. Bir de Y T P Bismarck arkadaşımız ayrılmış kulüpten, ara sıra ayrılıyor. Ya iki kere ikinci ayrılış oldu artık. Uğraşmayacağım ya açıkçası. Gel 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 demeye yeter. Şimdi beş ta-, beş tane kasa açacağım, bundan başlıyorum. İnşallah, inşallah feromon çıkar. Çıkmadı. Hadi ya, güzel bir karaktere feromon çıksın, çok mutlu olacağım. Feromon da pek sevmiyorum aslında. Şişme kart daha çok seviyorum da. Gerçi geçen gün orak etkinliği geldi. Şişme kart. Şimdi feromon geldi. Şişme kart gelir mi acaba? Vallahi gelirse ah be, gelmedi feromon. Gelirse var ya direkt başka çarlarımı şey yapmaya çalışırım. bin dört yüz yapmaya çalışırım. Hadi ya lütfen feromon.
Yan hesabıma, şu hesabıma, nerede o? E, ya Derebap sıfır sekizde çıkarmıştım bir eskiden feromon. Nix'e çıkmıştı. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hadi kalın sağlıcakla.